Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız canlar? İnşallah iyisinizdir. Biz bugün bakıyorum anneannem, biz bugün Çorum'a geldik arkadaşlar.
Bakıyoruz.
Nazi'nin rutin kontrolleri var. Sümeyye'nin de sırtı ağrıyor. O da doktora muayene olacak. Ben de yanlarına geldim. Beni de getirdiler. Şimdi saatimiz, randevu saatimize olduğu için parkta çocuklar eğlensin diye parka getirdik arkadaşlar. Zaten hastane hemen karşımızda. Ramazan size bay bay ediyor. <laughs> Asel'le sallanıyorlar arkadaşlar. Karşı hemen hastane.
Sümeyye'cim ne yapıyorsun?
İyiyim canım, sen ne yapıyorsun?
<laughs> İyi ben de.
Böyle arkadaşlar.
Bebişimizi görmeye geldik.
Evet, bebişimizi görecek bugün. Renkli şeyine yine resim çekecekler.
Efendim?
Bakalım gelişimine de. Nazik çok merak ediyor. <laughs> Bir ayım daha geçti diye. Bakacak inşallah.
Evet, bir tane.
Güzel video olur. Buradan sonra e, hastane işimiz bittikten sonra da arkadaşlar alışveriş merkezine geçecek Çorum'un içine. İnşallah orada görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şimdi İngiliz Home'a geldik. Şöyle girişten Sümeyye banyo için bir şeyler bakıyor. Ben de o bakana kadar şöyle güzel, çok güzel çaydanlıklar var arkadaşlar. Bu mutfak bezleri. Ha, geliyorum. Ay şunlar da çok güzelmiş arkadaşlar. Herhalde bunlar çok ağır fırına girenlerde. Burada hep tabakları var.
Ben bırakırsan dibi.
Olsun. Çekil sen oradan. Sen ablan geliyor, yanına geliyorum ben.
Anne bir şey göstereceğim sana. Bir gelsene.
Tencereler de çok güzelmiş değerli dostlarım. Ha. Geliyorum anneciğim, geliyorum. Burada mutfak havluları. Kanepçeli işlenmiş. Ben bundan kızan çeyizine çok yapmıştım arkadaşlar elimde kendim.
Orası hep çeyizlik. Burada havlular yine. Anneannem. Bak arkadaşlar Asel de şeker almış kendine. Ramazan el sallar mısın arkadaşlarıma?
Merhaba anne, en güzel şey bu ha.
Ramazan da bunlara baktı arkadaşlar. Aldı yatak odamıza serdi.
Alayım mı?
Ha, Nazik bebeğine patik bulmuş. <laughs> Çok güzelmiş. Alalım al.
Anne bunu bir ara aldıracağım sana.
Annem senin kendine ait odan yok ki.
He, ben bunu bir ara aldıracağım yine de. Bir yere çok güzel.
Tamam alalım bir ara. Tamam.
He, bunlar da.
Anne şu nasıl?
Banyo mu?
Hı hı. Benim banyo paspasım çok eskidi. Bunlar şeyde var mı?
Bunu.
Klozet kapağına da koyuluyor ya.
Yok. Klozet kapağı yok.
Başka yok mu değişik Sümeyye?
Ben bunu beğendim.
Sen mi onu beğendin?
Ondan tek kaldı. Ondan yirmi tane geldi. Son bir tane kaldı.
Bu yıkanınca iplikler falan bir şey olmaz değil mi?
Olmaz. Bunlar pamuklu olduğu için en az beş sene kullanır.
Şöyle arkadaşlar gerçekten çok güzel şeyler var. Ama fiyatlar hep uçuk.
Ben fikir
Şöyle bir kuşun fiyatı otuz T L.
nasıl bir fikir ver. Bir de karşıya baksana.
Burada ince yazlık pikeler var. Bunlar da güzelmiş. Burası hep çiçek.
Nazik.
Evet arkadaşlar buradan şimdi <clears throat> tencere e, takımına bakmaya gidecek.
Bir gelsene.
Öbür tarafa züccaciyeye. Evet arkadaşlar Karaca'ya geldik.
Benim tencerelerimden.
Şimdi evet Sümeyye'nin aldığı tencerelerden.
Çok memnunum eğer kullanmak isteyen varsa.
Sümeyye bir takımı mı sekiz yüz doksan dokuz? Bir tanesi mi?
Takımı şöyle dörtlüsü dokuz yüz lira işte.
Hmm.
dokuz yüz T L.
Güzelmiş.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hah, bunun düdüklüsü herhalde bu mu ki?
Evet, evet.
Ayrı herhalde.
Yo yo içinde.
Ha, bunlar set o zaman.
Yok bir buna benzeyen tek satılan düdüklü var mı?
Var. Orada.
Bir teklere bakalım ya.
Hmm, çok güzel şeyler var burada.
Aha.
Gel.
Çaycı. Babama lazım böyle bir şey.
Hmm. <laughs> Köye götürdük ya seninkine. Gerçekten çok kullandık. Şu çok güzelmiş.
Getirdin mi geri?
Getirdim evde.
Modeller hep mi böyle abi, depe kapakları?
Hep aynı.
He.
Nasıl bir şeye bakıyordunuz?
Ee, ha, göstereyim mi? Bir arkadaş ha, bir arkadaş e, benim şey var Emsanike de ona benzeyen bir şey istedi de benimki böyle değil.
üç yüz on dokuz liraymış.
Üstü. Ha, yuvarlak.
Yuvarlak mı? Şöyle mi?
Aynen. Yuvarlak. Buranınki de böyleymiş Karaca'nınki.
Şu anda yok aynen.
Bir şey söyleyeceğim. Şunların dönmelileri vardı. Kalktı mı? Bitti mi? Anlamadım. İnternet sitesinde de yok Karaca'nın.
O bizde var.
Bu Emsan ama.
Ha, Karaca'nın olanı mı?
Şu, şu olacak. Bunun dönmesi, dönmelisi o.
Evet o şu anda yok.
İnternet sitesinde de yok.
Burası baharatlar arkadaşlar.
İşte yok şu anda.
Ha.
Şuna da güzelmiş.
Anne benimkinin takımı şu.
Sümeyye bak. Şöyle de alabilirdin.
Yo, ben şunu beğendim. Şu üçünü.
He.
Benimkinin takımı o oluyordu herhalde. Şu, şununkini aldım ya da şu mu oluyor? Bunun üçü mü yüz yirmi lira?
Aynen o da kampanyada.
Bu vakumluydu herhalde böyle.
Aynen aynen. Ha aynen.
Ay şurası açılıyor.
Çok güzel kek kalıpları.
E nasıl geri kapanıyor?
Yine basacaksın.
Ha. He, anladım.
Abi bunlar bakır değil mi? Şu tencere takımları şeyler.
Bakır el yapımı.
El yapım bakır. Aa Sümeyye. Şundan bizim çok vardı cingil derdi annem.
Tatlı.
İnekleri böyle bunun biraz daha büyüğüne sayıyordu. Çok güzel bakır.
Anne şuna baksana. Ayran içmek için.
O değil, o değil. Şu çok güzel.
Anne tut da. Ne kadarmış?
Tek fiyat mı üç yüz seksen sekiz?
Ha tek üç yüz elliye geliyor peşinden.
He. Ay gerçekten çok güzel arkadaşlar. Burası hep bakır. El yapımı.
Geldin kardeşim.
Şuna bak. Tek kişilik yoğurt çalacak.
Tamam.
<laughs> Benim şundan iki tane var da kalaylanacak.
Kolay gelsin.
Tava.
Merhaba, hoş geldin, sağ olun.
Çaydanlıkları.
Evet, çaydanlık da çok güzelmiş.
Ay bana şöyle bir model lazım aslında.
Hangisi?
Ha.
Şunun gibi mi?
Küçük bir tane. iki yüz yirmi iki liraymış
Evet.
Yemek yapar.
bu da.
Siz iki yüz yirmi iki mi? Fiyatlar çok uçuk ya.
Ama o güzelmiş.
yüz on dokuz. Modeli güzelmiş değil mi?
Tamam Arif'le bana. Gerçi biz çay içmiyoruz ki.
Ne? Yani herhalde o para gitmez zaten.
Şöyle tutun şurada bardakları. Çok şık tasarlanmış ya buralar. Şimdi çaydanlık da çok güzelmiş baksana.
Ahmet hepsini patlatır.
Hangisi?
Hem şu hem de şu yukarıdaki.
Evet. Evet. Şunlardan mükmemmel.
Yaparız kardeşim.
Bayıldım.
Sen de koy.
Şu modelleri biraz daha ortaya servis tabağı gibi.
Arkadaşlar Karaca'nın her şeyi gerçekten çok güzel.
Şu modelleri şöyle biraz daha küçük olur mu?
Bunlar bunlar yapsam yine koyacağım.
Şöyle bir yemek takımı var şu siyah.
Yok ya.
Granit.
O çok küçük. Ortaya büyük lazım.
dört yüz elli T L.
Ha şu. Evet. Şöyle bir tane alsam öyle iki ondan.
Şunu herhalde tek fiyat bu. yüz kırk dokuz yüz elli.
otuz dört otuz.
Bunlar yıldızlı mı?
Bunlar yıldız. <laughs>
Benim hep yıldızlarım yapmışım.
Cam tabaklar.
Yıldız ürün aynen.
Ay çok pahalı ya. Bir hediye alacağım. Kendime değil ki.
Ama şöyle bunu küçük pazara da gitsen bu tarz bunun hatta daha kötü porselenlerini bu fiyata satıyorlar emin ol.
Bana da şu bunun gibi. Dört tane alsam kaç yapıyor bana?
Böyle
Anne şu tabağa bak.
Ne annem? Geliyorum dur. Her şey çok güzel Sümeyye.
Bak. Bizde bir ev işte çok güzelmiş.
Hmm.
Göstersene.
Sümeyye de bunu beğendi. Aslında şey için alabilirsin bunu bak.
Çok yemek tabağı.
Böyle. Hı hı.
Ee, takımı yirmi dört parça beş yüz T L.
beş yüz T L. İhtiyaç çok da. Aha benim en çok sevdiğim şey işte. Sümeyye. Bu da beş yüzmüş.
Ha, evet.
Takımın beş yüzmüş. Ucuz. Sümeyye. Ucuz değil mi? Normalde bir tanesini yüz otuz yüz kırk Karaca'da.
Aa, evet. Ucuz, bayağı ucuz anne.
Vallahi dört yüz lira. Şu şu Sümeyye. Şuna baksana. Hamur yoğurma makinesi.
Hmm, ne kadarmış?
yedi yüz elli.
Aslında bundan lazım ya bir insana.
Ee, evet, bir milyardan yedi yüz elli.
Şu da hediyesi herhalde.
Hmm. yüzde elli indirim diyor o. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Aha burada da var. Kız bizim gözümüz görmüyor bir şey. Bu neymiş?
Anne.
Geliyor.
Bunlar çok güzel. Bunun üçünü alacaktım. Biraz pahalıya geliyordu.
Geliyorum anneme. Bu da hem e, hamur yoğurma makinesi arkadaşlar. Hem de kıyma herhalde. Çok güzel şeyleri var.
Şu üç tane.
Ama bu da tava. <laughs>
Aha, üçlü setini alacaktım ama üçü dört yüz elli liraydı.
Hmm.
Çok tatlı değil mi? Bir de şu minik olan.
Evet.
Bu da beş yüz T L üçü.
Sen sonra bundan alıp takımını tamamlayabilir misin?
Bir şey değil mi? Şu üçünü alacaktım da biraz beş yüz lira deyince.
Hı hı. Güzelmiş. Evet arkadaşlar, beğendiğiniz bir şey varsa Karaca gelip alabilirsiniz.
Kahve makineleri
Bunda da kahve makinesi, fincan takımları.
sekiz yüz doksan dokuz lira. Abi pankek tavamda. Hani pankek.
Neyden? Hı hı.
Pankek demişim şey.
Sümeyye yeni aldı bundan. Ne için aldı dedin?
Krep tavası.
Krep tavası. Ha, benim en çok sevdiğim bunlar arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Zaten moda olduğu için vitrine süs koymuşlar. <laughs> Bıçakları. Kar Karaca'dan çıkıp şimdi Emsal'a gidip arkadaşım Ayten için düdüklü bakacağım arkadaşlar. Evet canlarım. Videomu yüklemiştim, geri kaldırdım. Çorum'da Ayten ablamıza düdüklü bakmıştık, bulamadık. Ee, bugün de Merzifon'daki Şahane Pazar'a gittim arkadaşlar. Orada video çektim. Ee, alışveriş merkezindeki müzikten telif hakkı gelince videoyu kaldırmak zorunda kaldım. İçindeki müziği kaldıramadık. Kusura bakmayın arkadaşlar. Videom kısa olacak. Çorum'daki çektiğimi atıyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın değerli dostlarım.